Anneciğim iyi misin?
Gülsüm bir yalnız bırak beni lütfen.
Ya ne demek yalnız bırak? Hastasın zaten. Kül gibi olmuşsun. Ne oldu?
Yok bir şey. Başım döndü biraz, o kadar toparlarım.
Abimle derdiniz ne peki? Neden yalnız konuşmak istedin?
Öyle ana oğul konuştuk işte. Sen düşünme bunları.
Ama senin de kendine dikkat etmen lazım. Kendini üzecek şeyler yapmaman lazım.
Yapmam, merak etme. Dert etme bunları sen.
Ya nasıl dert etmeyeyim? Hastasın sen. Bizden de saklamışsın. Doktorun gönderdiği mesajı okumasan haberim olmayacak. Neden böyle yaptın?
Canınızı sıkmak istemedim. Tedavi oluyorum zaten.
Ne diyor peki doktorlar?
Şimdilik ilaç kullanıyorum. İşte tümörü küçültmeye çalışıyorlar. İlaç bitince bakacaklar eğer. Olabiliyorsam ameliyat olacağım.
Tamam. Bir dahaki muayeneye ben de geleceğim seninle.
Gel. Gel, ne istersen sor doktora. Tamam? Siz üzülmeyin yeter.
O tümör küçülecek. Ameliyat da olunacak. Çok kolay atlatacaksın. Ben hep senin yanında olacağım. Üstesinden geleceğiz. Seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Yeneceğiz.
Tamam, haberleşiriz o zaman.
Yiğit, Ferhat gelince haber veririz. Şimdi açmaz o telefonu. Neye sinirlendiyse yine.
E, Aslı gitti zaten, o getirir.
Canım. Her şey yoluna girecek inşallah, tamam mı? Merak etme.
Babaannem nerede?
Babaannenin başı ağrıyormuş biraz ama Özgür'ü benim için öp dedi. Oh.
Sen de benim için öper misin?
Öperim tabii.
Hadi oğlum bin sen arabaya. Hadi. Gülsüm annem iyi değil mi? Bir şey yok.
İyi iyi. Ya biliyorsun işte abimle klasik kavgaları. Birazcık morali bozuk o kadar.
Peki tamam.
Gülsüm, ne oldu? Neye üzüldün sen bu kadar?
Annem hasta abicim.
Nasıl hasta? Nesi var?
Beyninde tümör var.
Ne diyorsun Gülsüm?
Yeni öğrenmiş zaten. Bizden de saklamış üzülmeyelim diye herkesten. Ben şüphelendim. Namık'la görüşüyor zannettim. Gittim sonra telefon. Telefonunu karıştırdım.
Ağlama Gülsüm. Bak, annen güçlü kadındır. Birlik oluruz, beraber yeneriz hastalığı.
Ya biliyorum. Çok güçlü olduğunu biliyorum. Ben zaten onu yaşatacağım yani. <laughs> Elimden geleni yapacağım. Hiç ameliyata bile gerek kalmayacak ama. Yine de hasta yani.
Teşekkür ederim. Nerede öbür güvenlik? Dilsiz de yok. Buraları iyice sahipsiz mi bıraktılar? Ev halkı nerede?
İçerideler Handan Hanım.
İyi.
Öyle. Oradaki çay içilir mi hiç ya benim çayım dururken?
Senin elinden başka hiç kimseden çay içilmez.
Oo. Kapının önünde beklemek dururken burada safa sürüyorsun ha? Dilsiz efendi.
Kusura bakmayın. Çocuklar yukarıda.
Belli belli. Koca eve hırsız girse ruhunuz duymayacak.
Kusura bakmayın.
E, çay içer misiniz Handan Hanım?
İstemem. Ev halkı nerede? Git haber ver, toplansınlar. Konuşacaklarım var.
E, Yeter Hanım yukarıda, Gülsüm Hanımlar da ben hemen haber veririm.
Hı.
Yeter Hanım müsait misiniz?
Gel Hülya.
E, Yeter Hanım, Handan Hanım geldi de
Handan Hanım mı? Hayırdır inşallah.
konuşacaklarım var dedi, salonda bekliyormuş.
Tamam.
Yeter Hanım, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim öyle birdenbire kalkınca. Şey oldu başım. Sen git Hülya. Geliyor de.
Emin misiniz?
Hadi canım hadi, yok bir şeyim. Allah'ım sen yardım et.
Ev alt üst olmuş. Şirketi aradım, bir Allah'ın kulu yok. Eve geliyoruz, oo, herkes bir tarafta. Dilsiz hanımıyla cilveleşiyor. Ferhat Bey'i ara ki bulasın. Sana dedim değil mi? Sahip çık dedim. Ama nerede? Hiç. Bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Namıkçımın başı dertte, eve bile gelemiyor. Burada herkes kendi derdine düşmüş. Oo.
Namık abimin başı dertte değil. Kanundan kaçıyor. Yani yaptıklarının cezasını çekiyor.
İnsanlar iftira ediyor, siz de inanıyorsunuz ha. Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun. Tabii sen eve bir güzel kondun, keyfini çıkarıyorsun. Da ne zamandan beri Namık hepinize yemedi, yedirdi. Sana da, ailene de. Ama sen iki kuru lafa inandın. <laughs> Mirasına konmak için kardeşimi öldürmediğine dua ediyorum.
Anne ne diyorsun ya? Ne biçim laflar bunlar? Mirasmış, öldürmekmiş falan.
Aç gözlü insanlardan her şey beklenir oğlum. Sen de gözünü aç, kurtar kendini. Ananın sözünü dinle. Bu kadından her şey beklenir.
Yeter teyze. Annemle böyle konuşamazsın artık. Sen o kadının nelerle uğraştığını biliyor musun ya?
Gülsüm.
Teyzenin laflarına alışkınız biz yavrum. Bırak ne düşünürse düşünsün. Eğer bizi bu kadar hor görüyorsa kendi evine gider.
Hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim evim.
Gitme ablacığım. Kal. Biz misafire git demeyiz ki. İstediğin kadar kal. Yani canın ne zaman isterse o zaman gidersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.